Bu videonun sonunda Last of Us iki en zor seviyede nasıl platinum yaptığımı size göstereceğim. Bu oyunda platinum kupasını almam için başlıca yapmam gerekenler: senaryoyu normal bir şekilde oynamak, iki karakterin bütün silahlarını ve bütün yeteneklerini geliştirmek, oyunda toplanabilir olan her şeyi toplamak, bunların dışında karakter geliştirme rehberleri ve bütün kasaları açmak. Fakat bunları yapmak için birden fazla kez oyunu bitirmeniz gerekiyor. Normal şartlarda minimum bir buçuk kez yapmanız gerektiği söyleniyor. Benimkinin ne kadar süreceğini videonun sonunda göreceksiniz. Platinum yapmam için aslında en zorda oynamam gerek yoktu ama ben işleri birazcık daha zorlaştırmak için gerçekçi oyun modunu tercih ettim. İsterseniz lafı daha uzatmadan Last of Us ikiyi en zor modda nasıl platinum yaptım hep birlikte görelim. İkinci oyun ilk oyunun sonunu anlatarak başlıyor. Joel, Ellie'yi Firefly'lara ulaştırıyor. Ellie'nin bu hastalığa karşı bağışıklığı olduğu için ameliyat olması gerekiyordu ve bütün insanlığı kurtaracaktı. Ama Joel kızını kaybettikten sonra aynı duyguyu bir daha yaşamamak için Ellie'yi kurtarıyor ve oradaki herkesi öldürüyor. Ve devamında ikinci oyuna geçiş yapıyoruz. Oyuna Joel olarak başlıyoruz ve Jackson'a doğru Tommy ile beraber at sürüyoruz. Daha sonrasında Ellie'ye geçiyoruz ve Jesse adında bir arkadaşımız olduğunu öğreniyoruz. Ellie ile bir süre oynadıktan sonra Abby adında bir kızla tanışıyoruz ve bu oyundaki rolünün henüz ne olduğunu daha bilmiyoruz. Abby'nin arkadaşı olan Owen, Jackson'ın nerede olduğunu Abby'ye gösterir. Abby tek başına Jackson'a doğru gitmeye karar verir ve yol üzerinde zombilerle karşılaşıyorum ve ilk fight'tan daha dodge tuşunu bile hatırlamadığım için ne kadar zorlandığımı siz görün. İlkinde ölecek miyim gerçekten? Abi. Abi. Uzun süren ilk fight'ın sonunda zombileri öldürebildim ve daha sonrasında tekrardan Ellie'ye geçiş yapıyoruz. Ellie devriyeye yakın arkadaşı olan Dina ile beraber gider ama kendilerini bir anda clicker'ların arasında bulurlar. Kesin zombi gelecek arkadan. Lan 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 lan. Clicker geliyor hem de. Oh be. Burayı temizledikten sonra bu ikili tekrardan yola koyulur. Yolda kar fırtınası bir anda arttığı için sığınacak bir yerlere ihtiyacı vardır. Dina da bildiği bir yer olduğunu söyler ve oraya sığınırlar. Hallederiz ya. Daha hızlı ateş edelim biz. Aynen öyle. Evet, ilk başarımı aldım. İlk başarım. Tamirci. Ellie kaldıkları yerde ot bulur ve Dina ile beraber güzel zaman geçirirler. Bu sırada tekrardan Abby'ye geri dönüş yaparız. Abby kar fırtınasına zombi istilasına uğrar ve canı pahasına koşmaya başlar. O sırada tam zombi onu öldürecekken beklenmedik bir isim onu kurtarır. Bu kişi aslında onun aradığı Joel ve Tommy'ydi. Abby şaşkınlığını gizlemeye çalışsa da bizim dikkatimizi çeker ve daha sonrasında Joel ve Tommy'yi kendi evlerine çağırır. Joel daha sonra Abby'nin arkadaşları önünde kendini tanıtır ve bir anda sessizlik oluşur. Ve bundan sonra göreceğiniz olay belki de oyun tarihindeki en skandal, en beklenmedik ölümlerden biri olarak tarihe geçecektir.
Y'all act like you heard of us or something.
Because they have. You stupid old man. You don't get to rush this.
Pin her down! Get off me! Get her hand! Get the fuck off me! Get up. Joel, fucking get up. Please stop. Please don't shoot. Joel, please get up.
Oyun tarihinin en beklenmedik ölümünden sonra Ellie, Joel'un mezarına çiçek bırakır. Ve daha sonra Joel'un evine giderek Joel'un montunu son bir kez daha koklar. Tommy kardeşinin ölümünü yediremeyip Seattle'a doğru yol alır. Ellie de Abby ve arkadaşlarını bulmak için Dina ile beraber Tommy'nin arkasından giderler. Ve Seattle'da maceramız kaldığı yerden devam eder. Yüzük.
Be rich.
Aa, ikinci başarım. Azamet küçük başlangıçlardan gelir. Parça bulduk, cam bulduk. Yine mermiye dair bir şey yok. Başlangıç koleksiyonu. Oraya bir tane daha yazmanızı rica edeceğim. Çırak. Başarı kazandık bir tane daha. Bir oyuncu geliştirmesi öğren. Kısa sürede üç tane başarım kazandıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Burada aslında bir başarımı kaçırıyorum ama oyuna ikinci kez başladığım zaman bunu da tamamlayacağım. Dina ile beraber Serevina Otel'e ulaşıyoruz ama bakıyoruz ki Tommy buradakileri öldürmüş ve yoluna devam etmiş. Bunun üzerine Ellie ve Dina tekrardan yola koyuyorlar ama yolda onları büyük bir sürpriz bekliyordu.
Get the other! Don't lose her!
İçinde Abby ve arkadaşlarının da bulunmuş olduğu Wolf grubu Ellie'yi yakalarlar. Ama Dina son anda kaçmayı başarabildiği için Ellie'yi tam öldürecek derken yardıma yetişir ve bundan sonra oyunda bir buçuk saatimi alacak olan stealth yeri başlar.
Got you, motherfucker. She's one of them. Come on. Look at that later. Was there a T V station on that map?
It was this way! Move up! Motherfucker!
Abi mermim... Mermim yok, mermim yok ya. <laughs> Abi delireceğim, mermim yok.
Behind that desk!
Abi hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Up there! Don't let her escape!
Hadi. Koş. E. Abi nasıl geçeceğim peki? Artık tam pes etme noktasına gelmişken böyle bir şey oldu.
Over here! Don't let her escape! Go, go! You? Holy shit! Trespass! Come on! Think I heard them. I'll see what's up.
I'll keep an eye out. We good?
All clear.
Buradan mı çıkacağız? Abi inanamıyorum. iki saattir buraya oynuyorum. Allah Kur'an nimet çarpsın. iki saattir buradayım. Bak geçmesi. Oyunda iki mermim var. otuz tane adam geliyor. Stealth yaptığın zaman gözüküyorsun. Ben bu kadar zor bir şey oynamadım hayatımda ya. Buradan çıktıktan sonra rotamızı T V istasyonu olarak belirleriz. Leah isimli kızı orada ararken aslında onun Scar'lar tarafından öldürüldüğünü öğreniriz. Scar'ların kim olduğunu merak ediyorsanız birazdan zaten onlarla tanışacaksınız. Burada Wolf'lardan kaçarken bir tünele sığınırız ve maskemiz ne yazık ki kırılır. Dina da burada bağışıklığımız olduğunu öğrenir. Zombilerden zor bela kaçtıktan sonra burada bulunan bir sinemada geçici olarak bir base kurarız. Ve sonrasında Dina'nın hamile olduğunu öğreniriz. Senaryo devam etmeden önce oyun bizi üç sene geriye götürür ve Ellie'nin doğum gününde Joel ona harika bir sürpriz yapar. Abby arayışımıza devam etmek için Dina'yı orada bırakırız ve Hillcrest'e geçeriz. Hillcrest oyunda en çok zorlandığım yerlerden biri ve ne yazık ki stealth yapmak gerekiyordu. Bir yer var. Orayı geçerken yani stealth, stealth dışına nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Mermimi harcamak istemiyordum ama derken oku bulduk. Önemli olan kaç tane mermisinin, daha doğrusu yayı bulduk. Kaç tane ok vereceği çok önemli.
Hey! Dog's picked up something down the hill. Think he's down there.
Oha! Oha!
Movement. I'm on it. Just watch yourself. You hear that? Dana.
Abi köpek varmış orada. Yuh. Abi nasıl görüyorsun beni ya? Nasıl görüyorsun ya?
She's running!
Şurasıydı. Çok az kalmıştı.
Out of it.
Kaç kaç. Bu sefer yakalamayacağım. Bu sefer yakalamayacağım. Bu sefer yakalamayacağım. Bu kadar yakalamayacağım. Bu sefer yakalamayacağım. Geçtim. Vallahi geçtim. Umarım save'lemiştir. At abi kendini. Kaç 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 kaç. Gir içeri. Geçtim lan galiba. Aha. Geçtim. At aşağı kendini aşağı at. Hoş. Abi oluyor galiba. Kaç. Kaç. Hayır hayır hayır. Yes. At aşağı. Oldu. Vallahi oldu. Burası orası. Oldu be. Yes be. Bir buçuk kaç saat? Bir buçuk saat sonra geçtim. Of. Yardımımıza Jesse gelir ve sinemaya zor bela onunla beraber geri döneriz. Devamında yine geçmişe döneriz ve Joel ile Ellie büyük bir sürpriz ile karşılaşırlar. Oh, oh, oh. Oğlum bu kadar az mermiyi nasıl yakacağız bilmiyorum. Mermi yok, mermi yok. Hayır. Aldım aldım. Ben hayır hayır hayır. Oldu Joel. Joel. Dedim kafayı alacak götürecek. Bu zorlu bloater maceramızdan sonra Ellie yoluna tek başına devam eder ve meşhur Scar'lar ile tanışır. Uf. Mermim yok. Bir tane sadece okum var. Başka hiçbir şeyim kalmadı. Burayı stealth geçmek dışında başka bir opsiyonum yok. Görme, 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 görme. Uuu, güzel timing. Güzel. Oğlum görmediler lan beni. Burası da başlı başına fiyasko.
Oğlum gerizekalı bunlar ya. Ya bak bu dev hakikaten <laughs> gerizekalı, beni göremiyor ya. Aptal ya. Vay çok komik ya. Hakikaten çok. <laughs> Ya şu sekans. <laughs> Lan yanımda ya atladıktan sonra gidebileceğim zaten. Bak kaç metrekare küçücük yer. Scar'ları atlattıktan sonra Abby'nin yerini öğrenmek için hastaneye doğru yola koyuluruz ve Nora'yı konuşturmaya çalışırız. Fakat Nora Abby'yi satmaz ve biz de onu orada öldürürüz. Seattle'da üçüncü ve son güne geldiğimiz zaman Ellie, Jesse ile beraber Tommy'nin arkasından gitmeye çalışır. Fakat Abby'nin akvaryumda olduğunu öğrenen Ellie, Jesse ile beraber gelmek istemez ve ikisi de farklı yönlere doğru ilerlerler. Ve bunun devamında akvaryum yolunda Ellie'nin başından bu olaylar geçer.
Scars, trespassers, infected. What a fucking day.
Lütfen yakalanma lütfen. Sen nasıl bir kraliçesin ya? Attım. Bak doğru oynadım. Vallahi doğru oynadım. Vallahi do- Nasıl ya? Abi nasıl gördü ya? Hadi bin. Lütfen bin. Lütfen bin.
Please, please.
Canım full, canım full, canım full, canım full, canım full. Canım full. Vallahi canım fulldü. Sıç lütfen, sıç lütfen, sıç. Hadi. Basmıştım, basmıştım. Lütfen ölme, lütfen ölme Ellie. Ölmedim. Yes, yes. Yes. Geçtim be, geçtim be.
Oh, shit! Got you, asshole!
Aa geçtim. Yes. Akvaryuma ulaştıktan sonra ilk önce köpekleri Alice'i öldürür. Sonrasında Mel ve Owen'ı öldürür. Ama sonra fark eder ki Mel aslında hamileymiş. Bu vicdan azabıyla Tommy ile birlikte sinemaya geri dönerler. Ve sonrasında sinemayı aslında aradıkları kişi basar.
Jesse, stand up! Hands in the air, I shoot this one too.
Don't you do it, Ellie. Get out of here.
Stand up! I know why you killed Joel. He did what he did to save me.
You killed my friends. We let you both live. And you wasted it!
Tam bu anda Abby'nin dört yıl önceki geçmişine döneriz. Bu esnada öğreniyoruz ki Joel'un hastanede Ellie'yi kurtarmak için öldürdüğü doktorlardan biri aslında Abby'nin babasıymış. Uykusundan uyandıktan sonra onun tarafından da tıpkı Ellie gibi Seattle birinci günden üçüncü günün sonuna kadar onun kısmını tekrardan oynarız.
Şimdi oynarız.
Ile atış yapacağız. seksen beş puan yapmam gerektiğini gördüm. Her seferinde o seksen dört mü?
Trucks are in.
Ya pardon, o her seferinde seksen beş yapıyormuş. Biz seksen beşin bir üstü bile yapsak, seksen altı bile yapsak yeterli. Evet, ben headshot atmıyorum ama yanlış mı yapıyorum? doksan. Aa, pardon, yanlış. seksen üç yaptı, ben doksan yaptım ve başarım kazanmam lazım. Başarım şu an gelmesi lazım ve evet. Keskin göz. Wolf'ların lideri Isaac, Scar adasına baskın yapmak için Abby'yi seçer. Ama Abby kayıp olan Owen'u bulmak için gizlice yola koyulur. Oo, gıcır gıcır. Kaç tane toplamışız? beş para bul. Yolda Scar'lara yakalanırız ve tam kafamıza vurdukları zaman dört ay öncesine döneriz.
How you like me now?
Aldım. Adımı tepeye yaz. Emin değildim alıp almayacağıma dair. Ok atışı oyununu kazandıktan sonra günümüze geri döneriz ve tam asılacağımız esnada bize Yara ve erkek kardeşi Lev adında iki tane Scar yardım eder. Birlikte kaçarken Abby bu iki Scar'a yardım eder ama sıkışan kapıdan dolayı içeride zombilerle tek başına kalır. Umudumuzun tükendiği o anda bize o Scar'lar tekrardan yardım eder ve birlikte kaçmayı başarırız. Yara ve Lev'i güvenli bir yere bırakıp akvaryuma Owen'ın yanına doğru geçeriz. Aha, <laughs> tam derken ustabaşı. Kaç tane toplamışız? Tüm eğitim rehberlerini bul. Iskalamamışım hiç. Yara'nın kolunu kötü bir şekilde kırdıkları için vicdan azabından dolayı Abby rüyasında onu görür ve tekrardan onlara yardım etmek için geri döner. Yara ve Lev'i zor da olsa akvaryuma ulaştırırız ama yeterli malzeme olmadığı için akvaryumda Mel istediği ameliyatı yapamaz. Bu ameliyatın yapılabilmesi için Mel ona bir liste verir ve bu malzemeleri almasını ister. Biz de Wolf Hastanesi'ne doğru, yani Ellie'nin Nora'yı öldürdüğü hastaneye doğru yol alırız. Fazla vaktimiz olmadığı için Lev kısa bir yol olduğunu söyler. Bu yol ise gökdelenler arası yapılmış bir köprüden ibarettir. Abby de yükseklik korkusuyla köprüden geçmeye çalışır ve şans eseri düştükten sonra ikisi birlikte havuza doğru düşerler. Binada bloater ve clicker'ları stealth bir şekilde geçerek hastaneye ulaşırız. Hastanede Nora bize aradığımız malzemelerin giriş katında Ground Zero dediğimiz yerde olduğunu söyler. Fakat bizi girmeden uyarır. Bu giriş katında zombi salgının ilk gününden beri olan zombiler olduğunu söyler ve çok ama çok tehlikeli olduklarını da belirtir. Gerçekten çok tehlikeli.
Thank God.
Aa öldü lan. Öl Ölmedi. Oha. Oha yine mi ölmedi lan o? Yok hiçbir şey craftlayamıyorum daha. Allah. Ananı avradını. Abi canım yok. Tek mermiliyim biliyor musun? Yes! Öldü mü? Yes! Gecenin saat üçünde. Otoparkta Red King ve yancısını öldürdükten sonra akvaryuma ulaşırız ve Yara kolu kesilerek tedavi olur. Saçını kestiği için ölümle aranan Lev, Scar adasına annesinin yanına kaçar. Biz de tekne aramaya giderken Manny bizi son anda sniper'dan kurtarır. Ama sniper ne yazık ki Manny'yi gözünden vurur. Sonra öğreniriz ki bu sniper aslında Tommy'nin ta kendisiymiş. Tommy'yi etkisiz hale getirdikten sonra Yara ve Abby Scar adasına ulaşırlar ve Lev'i aramak için yola koyulurlar. Lev'i buldukları zaman Lev'in annesiyle konuşmaya çalıştığını fakat annesinin onu dinlemediğini ve bu yüzden kendini savunmak için annesini öldürmek zorunda kaldığını anlatır. Bu üçlü daha sonra kaçarken Scar adasına Wolf saldırısı başlamıştır. Biz de kaçarken bir anda Isaac ve ekibine yakalanırız. Scar'lara yardım ettiğimiz için Isaac bizi vurmak ister. Ama son nefesiyle Yara Isaac'e ateş eder ve kaçmamıza izin verir. Ve kendini bizim için orada feda eder. Buradan sonraki kısmı geçmek için yaklaşık iki saatimi harcadım ve neredeyse oyunu bırakma noktasına kadar geldim. Wolf'lar dolu olan bir binada stealth bir şekilde suyun altından giderek kapıya ulaşmak. Defalarca kez denedikten sonra hiç kimseye yakalanmadan binaya geçmeyi başardım. Daha sonrasında kaosun içinden Lev ile birlikte adadan kurtulup akvaryuma geri döneriz. Bizi orada bekleyen kötü bir durum vardı. Mel ve Owen'ın cesetleri. Abby elini düşürmüş olduğu haritadan yerini tespit eder ve onları aramak için yola koyulur. Abby'nin Jesse'yi öldürdüğü ve Ellie'ye silah tuttuğu anı hatırlarsınız. İşte o ana kadar Seattle'daki üç günü tamamlarız ve günümüzdeki o ana tekrar geri döneriz.
Stand up! Hands in the air, I shoot this one too.
Don't you do it, Ellie.
Bitch. Wait! Get off of her! Tommy! Motherfucker!
Oo. Oo. Oo.
Stop! She had nothing to do with this. She's pregnant.
Oo, en büyük sahne burası. En büyük sahne burası.
Abby.
İnanılmaz. Burası çok çok güzel bir sahne. Biz onun hamile arkadaşını öldürüyoruz. Ama o bizi bağışlıyor.
Don't ever let me see you again.
Olayların üzerinden biraz zaman geçer ve Dina'nın çocuğu doğmuştur. Bu ikili bir çiftlik evinde sakin bir hayat sürdürmektedirler. Ama Ellie hala Joel'un ölümünü unutamaz ve kabuslar görür. Bir gün Tommy eve gelir, sandığımız gibi ölmemiştir ve kendisi felçlidir. Tommy daha sonra Abby'nin Santa Barbara'da bir teknede yaşadığını söyler. Ama Ellie gitme sonunda kararsızdır ve en sonunda gitmeye karar verir. Daha sonra senaryoya Abby ve Lev olarak devam ediyoruz. Abby daha önce Owen'dan Firefly'ların Santa Barbara'da yaşadığının bilgisini almıştı ve bununla ilgili yakın zamanda bir bilgi alır. Aldığı bilgide Constance yirmi dört yirmi beş binasına giderse orada Firefly'lara ulaşabileceğini sanar ve orada bir radyoya ulaşır. Radyoda insanlara seslenir ama kimseden cevap gelmez. Umutların tam tükendiği anda
Hi, Abby. We got a clear signal on you. Where in Santa Barbara you calling from?
buradan çıkıp yola koyulacakları zaman bir anda Rattler'ların saldırısına uğrarlar. Ve bu ikiliyi kaçırırlar. Bundan sonra tekrar Ellie olarak oynuyoruz ve o da Santa Barbara'ya ulaşıyor. Ve bu ikilinin teknesini buluyor. Ellie de Abby'yi bulmak için izlerini takip eder ama o da bir tuzağa yakalanır. Ağır yaralı olmasına rağmen bu iki Rattler'ı öldürüp Abby'nin yerini öğrenir. Sonrasında bulduğumuz notlardan ve detaylardan öğreniriz ki bu Rattler'lar aslında insanları köle olarak kullanıyorlarmış. Ve insanlar oraya geri dönmek istemiyorlarmış. Oo, yüksek kalibreli. Uzun zamandır yine kazanmıyorduk. Tüm silahları bul. Zor bela herkesi öldürüp Abby'nin sürgüne gönderildiği sahili buluruz ve onu kurtarırız. Ellie tam gidecekleri zaman Joel'u hatırlar ve bu ikili son bir kez daha suda savaşırlar. Abby bu kavgada Ellie'nin iki parmağını koparır. Ellie de tam Abby'yi boğacakken onu bağışlar ve çünkü aklına Joel gelir. Daha sonra Ellie, Abby ve Lev'in gitmesine izin verir ve bu ikili giderler. Oyunun sonunda ise Ellie çiftlik evine geri döner ve Dina evi boşaltmıştır. Ve daha sonrasında ise hüzünlü bir şekilde oyun biter. Çok buruk bitti ya. Başka bir şey gösteriyorlar mıydı hatırlamıyorum. Oo. Şimdi o yapmam gerekenler. Hikayeyi tamamla. Bir tane daha kupa kazanmamız lazım. İki mezar kaz. Hikayeyi gerçekçi zorluk modunda tamamla. Oyunu gerçekçi modda bitirdikten sonra yapmam gereken şeyler basitti Platinum için. Geri kalan toplanabilir olan her şeyi toplamak, Seattle'da keşfetmediğim yerleri keşfetmek ve son olarak da müzede Joel'un kafasına şapkayı takmak.
This place sturdy? I don't know my rules.
Bunları yaptığım zaman Platinum'u alacaktım. Fakat oyunu en zorda bitirdikten sonra en kolay moda geçtim ve oyunu ikinci kez bitirdim. Oyunu ikinci kez bitirmeme rağmen hala yetersizdi ve bazı upgrade'leri hala yapamamıştım. İkinci oyunun sonunda bile en kolayda bile yine bitirememiştim ve üçüncü oyunun başında Seattle'da oyunu platinum yapmayı başardım. Geldi mi? Ve hayatta kalma uzmanı. Son olarak da platin. Teker teker hepsini. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki oyun Resident Evil dört olacak. İlk defa oynayacağım. Takipte kalın.